Günde kimiye mi tavrıyor o ne diye davar var alıp kurbağa kurba ve de alıp Barajı bir açık ye bojar yankarı Pısman kurba ve kirine içi markı var alıp Rav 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 Mugu genci ve o ne diyor de var alıp Rav rav bla rav rav Kala da da neziye geçme mazihortum va derdamı